Kartal uçar hedef olma, sirkte maymun gibi oyna. Sahne benim ölmem sanma, yüksek girdim hedef olma.
Gece boyu uykusuz sözler, dertler dünya yazıyla söner. Düşler bile derdimi dinler, rüyam sanrı şeklinde geçer.
Kabus hakikat olsa korkar, dünya aldatır, sahte kokar. Nefis sabırsız, kalem bakar, bazen keyifsiz kitap yazar.
Küllerimden doğdum sözle, ateşle, dertle yoruldum, yürüdüm tek neşeyle. Sustular çokları, ben yazdım sessizce. Hakikat acı ama durmaz nefesle.
Gece boyu ağlayın dertlerle, sakın beni boğmayın seslerinizle. Derdim sizin yaşamanız nihayetinde, sakın beni zorlamayın liriklerimle. Kolay olur silinmeniz senelerce, kalın epey sağlıcakla kendinizce. Ağlar kurdum örgülerle dizelerde, Flow flex rhymelar gökyüzünde. Uçun kuşlar özgürce sözlerimle. Yazdıklarım iz bırakır her defterde, Sükûtum bile yankı bulur mısralarda. Kırık kalemim konuşur gece perde perde, Karanlıkta bile nur var satırlarda. Sözüm ateş, tutuşursa dinle, kelimelerim dökülür bir nefesle. Sahte suratlar dökülür sahneden, gerçek olan kalır hep izimle.
Zaman geçer, yüzler değişir, kalem durmaz, iz hep derindir. Riya silinir, hakikat eğilir, yürek yazar, kalem sevinir.
Son nefesim dahi söz olur belki, yakar mısralarım soğur kalpleri. Lirikal öfkem bir duadır belki, uyanırsa kalpler susar nefretleri. Gece boyu ağlıyorum dertlerle, sakın beni boğmayın seslerinizle. Derdim sizin yaşamanız nihayetinde, sakın beni zorlamayın liriklerimle. Kolay olur silinmeniz senelerce, kalın epey sağlıcakla kendinizce. Ağlar kurdun örgülerle dizelerde, Flow flex rhymelar gökyüzünde. Uçun kuşlar özgürce sözlerimle.
Küllerimden doğdum, söndüm nice kez. Sözlerim şahidim, kalemim tek ses. Diliyorum ben yazarım yine pes etmez.
Hakikat yanar ama sönmez.